Polis, iki ayrı suçun tanığı olan Lina White'ı, ifade vermemek için saklandığı gerekçesiyle birkaç gün boyunca aradı. Ancak polis dairesine gittiğinde kızı ölü buldu. Lina'nın cinayet davası on beş yıl boyunca çözülemedi, ancak geçtiğimiz günlerde soruşturmada beklenmedik bir gelişme oldu ve dünya gerçeği öğrendi. Lina White, Galler'in Cardiff kentinde yaşayan güzel bir genç kızdı. Hayatı pek de iyi sayılmazdı. Dünyadaki suç haberleriyle ilgileniyorsanız ve videoda olandan daha fazla bilgi almak istiyorsanız, Sanal Dedektif Telegram kanalımıza abone olun. Kız on dört yaşındayken okulu bırakmak ve eskortluk yapmak zorunda kaldı. Sonrasında da ölü bulundu. B B C Galler muhabiri Tim Rogers, eskortluk konusunu ele aldığı sırada onunla bir röportaj yapmıştı. Röportaj sırasında Lina, Tim'e hikayesini anlattı. Bir grup adam onu Bristol'a götürmeden önce yasadışı maddelerle uyuşturmuş ve eskortluk yapmaya zorlamıştı. Lina, Cardiff kentine döndükten sonra bile bu durumdan kurtulmanın bir yolunu bulamamıştı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılına gelindiğinde, kız neredeyse her gece vücudunu satıyordu ve şehirdeki en popüler ve iyi görünümlü eskort olarak tanımlanıyordu. Tatil günlerinde bile çalışıyor ve gecede yüz sterlin kazanıyordu. Ancak tüm bunları erkek arkadaşı Stefan Miller'ın madde bağımlılığının masraflarını karşılamak için yapıyordu. Lina, Stefan ile birlikte Cardiff'teki Dorset sokağında bir dairede yaşıyordu. Stefan her gün Lina'yı çalıştığı Riverside'e götürüyor, sonra da kazancını almak için North Star Kulüp'te buluşuyorlardı. Bu durum Lina'nın dokuz Şubat bin dokuz yüz seksen sekizdeki ölümüne kadar devam etti. Ölümünden birkaç gün önce Lina, Stefan ve arkadaşlarıyla iletişim kurmayı bıraktı, bu onun için çok garip bir davranıştı. Ayrıca mahkemeye tanık olarak çıkması gerekiyordu ama kimse ona ulaşamıyordu. Polis, Lina'nın ifade vermekten kaçınmak için kasten kaçtığını düşündü ve aktif olarak onu aramaya başladı. Şubat ayı başlarında, Lina'nın arkadaşı Linda, bir arkadaşından müvekkilleriyle irtibata geçmek için dairesini kullanmasını istedi. Lina on dört Şubat bin dokuz yüz seksen sekizde bu daireye gitmişti ancak daireyi kilitliydi ve Lina telefona cevap vermiyordu. Arkadaşı için endişelenen kız, Lina'nın kaybolduğunu bildirmek için Batterton Polis Karakolu'na gitti.
Bir süre sonra Lina için tutuklama emri çıkartıp götürmeyi planlayan üç polisle birlikte daireye döndü. Ancak daireye girdiklerinde Lina'yı kendi kan gölünün içinde yatarken buldular. Kayıp görgü tanıdığı birkaç ağır yarayla ölü bulundu. Patolog Bernardo tarafından yapılan otopsiye göre göğsünde, yüzünde, karnında, bileklerinde, kollarında ve uyluğunun iç kısmında canlı yaralar vardı. Boğazı da kulaktan diğer kulağa vahşice kesilmişti. Yapılan otopsi Lina'nın boğazının kesilmesi sonucu öldüğünü ve ölümünün on dört Şubat günü sabah dört sıfır sıfır ile dört kırk beş arasında gerçekleştiğini ortaya koydu. Lina'nın kanlar içindeki cesedi yatağın ayak ucuyla pencere arasında bulunmuş ve iç çamaşırında ve cinsel organında sperm izleri bulunmuştu. Cesedin etrafındaki kan üzerinde yapılan analizler, sadece maktulün değil failin de kanının bulunduğunu göstermişti. Lina'nın ölüm haberinin yayılmasından kısa bir süre sonra polis bir dizi sorgulama başlattı ve gördüklerini anlatan tanıklar buldu. Kızın cesedinin bulunduğu bölgede perişan bir adam gördüklerini bildirdiler. Adamın elleri ve giysileri kan içindeydi. Tanıklar şüpheli adamı otuzlu yaşlarının başında beyaz bir adam olarak tarif ettiler. Polis adamı aramaya başladı ve kısa süre sonra tarife uyan bir adamı tutukladı. Ancak, mazeret gösterdikten sonra hemen serbest bırakıldı. Polis, kurbanın partneri genellikle ilk şüpheli olduğu için erkek arkadaşı Stefan'ı soruşturdu. Stefan sorgulanmış ancak kan grubu olay yerinde bulunan kan grubuyla uyuşmadığı için daha sonra serbest bırakılmıştı. Lina, Igomaza adlı bir kişiye karşı tanık olarak dinleneceği sırada öldürülmüştü. Ancak bu kişinin kanının olay yerinde bulunan kanla uyuşmaması nedeniyle o da şüpheli olmaktan çıkarıldı. Bir sonraki şüpheli, geçmişteki suç yaşamı nedeniyle ilgi çeken ve Lina'nın öldürüldüğü mahallede yaşayan bir adamdı. Bu kişi bir tecavüzcüydü ve kimliği henüz medyaya açıklanmadı, bu nedenle soruşturma Bay K olarak anılıyordu. Bay K sorgulandığında daha önce Lina'nın müşterisi olduğunu söyledi ancak cinayet gecesi nerede olduğunu söyleyemedi. Kan grubu da olay yerinde bulunan kan grubuyla eşleştiği için D N A testine tabi tutulması gerekmişti. Ancak test sonuçları negatif çıktı ve Bay K şüpheli olmaktan çıkarıldı. Şimdi polisin elinde sadece soruşturma sırasında toplanan kanıtlar ve ona en yakın olanlardan alınan bilgiler kaldı.
Lina'nın hemen üstündeki dairede yaşayan Gromik, arkadaşı Atkinson ile birlikte kafa karıştırıcı ifadeler verdi. Dört farklı hikaye anlattılar ve polis onların ifadelerini ciddiye almadı. Polis muhbiri Ronnie ise damadı Joseph Abdullah'ın suçlu olduğuna inandığını söyledi. Önce Abdullah'ın katili tanıdığını ima etmiş, ardından da katilin kendisi olduğunu açıkça belirtmişti. Ancak, Ronnie ve Abdullah arasındaki nefret göz önüne alındığında, bu versiyon reddedildi. Lina'nın kaybolduğunu ihbar eden arkadaşı Linda zan altında kaldı ve sorguya gönderildi. Polis onu her gün ziyaret etti ve Linda sarhoş olduğu bir gün dayanamayıp Stefan ve Abdullah'ın katil olduklarını söyledi. Cardiff Yat Kulübü'nün sekreteri Violet Pian da olayla ilgili bir açıklama yaptı. Soruşturmanın başlamasından sekiz ay sonra, Lina'nın öldürüldüğü gün saat bir sıfır sıfır sularında yat kulübünden döndüğünü ve kızın öldürüldüğü evin dışında heyecanlı adamlar gördüğünü söyledi. Bu kişilerden ikisi John Akti ve Rasid Amara olarak teşhis edildi. Violet'in ifadesi davaya yeni bir yön verdi. Hafif derecede zeka geriliği teşhisi konulan Angela Pisala ise kızın öldürüldüğü gün bulunduğu sokağın yakınlarında Stefan, Rani, John, Rasid, Tony Paris isimli adamları gördüğünü söyledi. Violet'in ifadesini desteklediği için polisin ihtiyaç duyduğu şeydi. Abdullah, John ve Stefan'ın isimleri de Gromik ve Atkins'in yeniden ifadelerinde yer aldı. Ayrıca Rani ve Abdullah'ın da aralarında bulunduğu bir grup adam gördüklerini ifade etmişlerdi. Pisala daha sonra Aralık bin dokuz yüz seksen sekizde verdiği bir başka ifadede Lina'nın katından bir çığlık duyduğunu ve Linda ile birlikte oraya koştuğunu söyledi. Tesadüfen aynı gün Linda polise Lina'nın çığlığını duyduktan sonra daireye koştuğunu ve Stefan, Abdullah, Stefan'ın kardeşi Ronnie ve kimliği belirsiz bir adamla karşılaştığını söyledi. Daha sonra bilinmeyen kanın köpeğe ait olduğu ve suçla bağlantılı olduğu doğrulandı. Daha sonra Lina'nın katillerden gelen tehditler nedeniyle bileğini kesmek zorunda kaldığı, çünkü suça ortak oldukları ve sessiz kalmak zorunda oldukları ortaya çıktı. Stefan uzun süre inkar ettikten sonra sonunda Lina'nın cinayetini itiraf etti. Ayrıca, adı geçen diğer tüm adamların suç ortaklığını ortaya çıkararak tutuklanmalarını sağladı. yedi Aralık bin dokuz yüz seksen sekizde polis Stefan Miller, Tony Miller, Joseph Abdullah, Ronnie ve Martin Tucker'ı tutukladı. İki gün sonra, dokuz Aralık'ta John ve Tony de tutuklandı. Adamlar neredeyse bir yıl gözaltında kaldılar ve ancak beş Ekim bin dokuz yüz seksen dokuzda Swansea Kraliyet Mahkemesi'nde yargılanmaya başladılar.
Duruşma Britanya tarihindeki en uzun cinayet davasıydı ve yüz doksan yedi gün sürdü. Yaklaşık iki yıl gözaltında kaldıktan sonra Ronnie ve John cinayet suçlamasından beraat ederken, Tony, Stefan ve Abdullah suçlu bulunarak ömür boyu hapse mahkum edildi. Kendilerini olay yerine bağlayan adli kanıtların eksikliğine rağmen, bu kişiler yine de suçlu bulundu. Ancak, mahkumiyet kararları hakkında pek çok şüphe ve soru ortaya çıkmış, bu nedenle mahkum edilen kişilerin aileleri ve arkadaşları mahkumiyet kararlarının bozulması için bir kampanya başlatmıştı. Kampanya, soruşturmanın sürdürülmesi için fon ve kaynaklarla desteklendi. Aralık bin dokuz yüz doksan ikide dava hakkında belgeseller yapıldı. Cardiff kenti üçlüsünün temyiz başvurusu, hakimin Stefan'ın ifadesini bir kez daha dinlemesinin ardından karara bağlandı. Yargıç, Stefan'ın polisin baskısı altında cinayeti itiraf ettiği sonucuna vardı ve bu nedenle ifadesi geçersiz sayıldı. Tüm bu olayların sonucunda, üç adam sonunda serbest bırakıldı. Ancak bu, gerçek suçlunun halen serbest olduğu ve Lina'yı kimin öldürdüğü sorusunun bir kez daha yanıtlanması gerektiği anlamına geliyordu. Dava sekiz yıl sonrasına kadar yeniden açılmadı. Profesör Dev ve Başkomiser Kevin soruşturmayı devraldı. O zamana kadar cinayetin üzerinden on iki yıl geçmişti. Yeni müfettişler eski olay yeri fotoğraflarını incelerken, Dev bunca yıldır kimsenin görmediği yeni bir ayrıntı fark etti. Bu ayrıntı duvar kağıdına bulaşmış bir damla kandı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında, kanıt olarak saklamak üzere odadaki duvar kağıdını kaldırdılar. Ancak müfettişler tarafından kendilerine ulaşıldığında, aynı kan parçasının orada olmadığı ortaya çıktı. Dev pes etmedi ve fotoğraflara bir kez daha bakarak kanın süpürgeliklerin altına girmiş ve duvar kağıdından duvara sızmış olabileceğini öne sürdü. Olay yerini tekrar ziyaret eden ve parçayı bulan polis, bu duvardaki birkaç kat boyayı kaldırdı ve kanın tamamen kapatılmış ve kurumuş olduğunu gördü. Kan izleri ayrıca bir paket sigaranın selofan ambalajında da bulunmuştu. Müfettişler o zamandan beri şüpheliden selofan adam olarak bahsetmekteydi. Angela Gallop liderliğindeki bir adli tıp ekibi işe koyuldu. Ancak şaşırtıcı bir şekilde, yüz kırk polis veri tabanının hiçbirinde kanla eşleşme bulunamadı. Polis benzer profilleri kontrol ettiğinde Cardiff bölgesinde yaklaşık yüz profil buldu.
Bir aile D N A'sı arama yaklaşımı kullandılar ve sonunda bir yaşındaki çocuğun profiliyle kısmi bir eşleşme bulmayı başardılar. Çocuğun D N A'sı, daha önce şehirde geçirdiği bir gece nedeniyle tutuklandığı için polis veri tabanında yer aldı. Ama cinayette ne ilgisi vardı? Suç işlendiği sırada henüz doğmamıştı. D N A izini takip eden polisler bir adrese ulaştı. Polis, Wefrey adında bir adamın evini ziyaret etti. yirmi altı Şubat iki bin üç tarihinde polis Wefrey'in Cardiff bölgesinin on dört kilometre batısındaki Can Karan köyündeki evine gitti. Ancak ev boştu. Ertesi gün polis, güvenlik görevlisi olarak çalıştığı Cardiff şehir merkezindeki bir ofis bloğundaki iş yerine gitti. Ziyaretin nedeni kendisine açıklandığında Wefrey zaten ellerinde bir şüpheli olduğunu düşündüğünü söyledi. Ancak analiz için ağzından bir örnek alındı. Analiz, selofanlı adamın D N A'sında yüzde yüz benzerlik olduğunu gösterdi. Bu sefer polis Wefrey'nin gitmesine izin veremezdi. Başkomiser, bir hafta sonra yapılacak sorgusuna kadar şüpheliye göz kulak olmak için gönüllü oldu. Ancak yirmi sekiz Şubat iki bin üçte Wefrey çok garip bir hareket yaptı. Gözetim ekibi tarafından, reçetesiz satılan bir ağrı kesici olan parasetamolden üç paket satın aldığı bir eczanede görüldü. Polis evine vardığında Wefrey'in yaklaşık altmış iki adet parasetamol tableti içtiğini tespit etti. Wefrey ise bu tabletleri aldığını reddetmiş, ancak bunu sadece kayıtlara geçmesi için yaptığını belirtmişti. Ayrıca, Lina'yı öldüren benim ve başıma gelecekleri hak ediyorum. Bunun için on beş yıl bekledim ve içtenlikle ölmek istiyorum, dedi. Hastaneye gönderildi ve on beş yıl önceki cinayetten şüpheli olduğu için polis tarafından izleneceği söylendi. Wefrey ölmeye hazırdı ve ilk başta tedaviyi reddetti ama sonra kabul etti. Birkaç gün sonra iyi olduğu görüldü. dört Temmuz iki bin üçte Wefrey, Lina'yı öldürmekten suçlu bulundu. Yargıç Royce onu on iki yıl sonra şartlı tahliye hakkı olmak üzere ömür boyu hapis cezasına çarptırdı. Şubat iki bin yedide Mark Cromie, Linda ve Angela yalancı şahitlikle suçlandı. Aralık iki bin sekizde suçlu bulundular ve on sekiz ay hapis cezasına çarptırıldılar. Mart iki bin dokuzda ilk soruşturmada yer alan polis memurlarının yargılanması için yeterli delil olduğu açıklandı, ancak iki bin on birde delil yetersizliği nedeniyle dava düştü.
iki bin on beş yılında, yasal süreç ihlallerinden beraat eden elli sanık memurdan sekizi, kasıtlı olarak hukuka aykırı tutuklama ve görevi kötüye kullanma suçlamalarına karşı yüksek mahkemede bir hukuk davası açmıştı. Ancak, bir hukuk hakimi iki bin on beşin sonlarında davayı reddetti. Davada ilk olarak haksız yere suçlanan beş kişi, serbest bırakılmalarının ardından tazminat aldı. Stefan beş yüz yetmiş bir bin, John üç yüz bin ve Tony iki yüz elli bin sterlin aldı. Ronnie ise iki bin yedi yılında hayata vefat etti. Başına gelenlerle başa çıkamayan Abdullah ise iki bin on bir yılında kanserden hayatını kaybetti. Sizin bu dosyadaki çıkarımlarınız nedir? Sizler de beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.